Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Bugün Coffex'in kurucusu Niyazi Coşkunsoy ile beraber güzel bir söyleşi yapacağız. Hoş geldiniz Niyazi Bey.
Hoş bulduk.
Her sene bunu gerçekleştiriyoruz size. 2024'te de yapmıştık. 2025 Coffex için de hem sektör üzerine bir konuşma, hem kahve üzerine hem de 2025 Coffex İstanbul Kahve Fuarı'nda bizi neler bekliyor? Onlar için genel olarak bir konuşma gerçekleştirelim.
Fuar 2025 yılında daha da büyüdü. Lütfi Kırdar'a geçtik. Tekrar evet değişti.
Yerimiz değişti.
2020'de de en son Lütfi Kırdar'daydık. Bizim fuardan hemen sonra pandemi patladı. Haliç Kongre Merkezi'ne geçtik. Orada biraz küçüldük pandemi dolayısıyla. Tekrar talepler çok yüksek. 2023-24 çok yüksek talepler aldık. Haliç Kongre Merkezi'ne sığamadık. Geçtik Lütfi Kırdar'a. Burada bu sene daha büyük bir alanda daha keyifli bir fuar yapacağız.
İlk yerimize döndük aslında herhalde.
İlk yerimize döndük. Zaten planlanan oydu. O zaman da planladığımız şeyler oydu. Büyüme stratejisi olarak planladığımız şey oydu ama araya pandemi girince sıfırdan yeniden başladık her şeye. Sadece o yaptığımız ilk iki senenin Coffex İstanbul'un adının duyulmasına faydası oldu. Ama açıkçası söyleyeyim 2023 yılıyla beraber yeniden hayata geçmiyor. Aradaki o 2021-22 pandemi yılları sadece Coffex'in varlığını sürdürebilmesi için devam ettik. Firmalar da pandemi dolayısıyla acıkmıştı bir organizasyona katılmaya. Onlara faydası oldu. Sektör de o arada pandemiden sonra çok büyüdü.
Çok hızlı büyüdü, evet.
2023'te ve çok hızlı büyüdü. 2023'te inanılmaz bir talep aldık. 2024'te daha da büyük bir talep aldık. 2025 yılında da aynı şekilde taleplerimiz devam ediyor. Bu 7. fuarda çok keyifli spesifik kahve firmalarımızla tekrar hem profesyonellerin hem de nihai tüketicilerin önüne çıkacağız. Bakalım neler görecek gelen ziyaretçiler. Biraz bazılarını paylaşıyoruz, bazılarını paylaşmıyoruz.
Paylaşacağız.
Sürpriz olsun.
Bu sene üçüncü kez beraberiz size.
Evet, Cafemarkt'ta 3.
Cafemarkt sponsorluğuyla beraber.
kez ve 2023, 24, 25.
25, evet.
Evet.
Bu sene de yine sponsor olarak hem tanıtımında hem de bunları devam ettireceğiz.
Evet, konferans sponsoru olarak Cafemarkt var.
Şimdi bu sene Lütfi Kırdar'a geçişimizin en büyük sebeplerinden biri de alan yetmedi. Yani Coffex gittikçe büyüdü. Alanımızı daha da büyütme ihtiyacımız oldu.
Evet. Ya kompakt bir alana geçmek istedik. Daha büyük, kompakt bir alana. Haliç'ten de memnunduk. Yani öyle bir sıkıntımız yoktu. Keyifli, güzel bir alan Haliç. Alan metrekare olarak bize küçük gelmeye başladı. Biraz büyütmek için Lütfi Kırdar'a geçtik. Hem de kompakt bir alan. Yani işte 3500 metrekare bir alan, kompakt tek salon ve şehrin tam göbeğinde. Ulaşım çok rahat, metro, otobüs, her türlü ulaşıma açık bir alan. O yüzden tercihlerimizden de biri oydu. Onu da tekrar yakalamış olduk. Açıkçası biz 2020'de çok memnunduk zaten Lütfi Kırdar'dan. Haliç'te de farklı bir keyif vardı. Onu da orada yaşattık. Umarım burası da tekrar gelen ziyaretçilerimizin keyif aldığı bir nokta olur.
Bu sene yer yok zaten, doldu. Şu an tamamen bitmiş durumda.
Bu sene doldu fuar, evet.
Biz bunu şu an Mart'ın başında çekiyoruz ama dolalı doldu.
Biz Ekim sonunda başladık satışa çıktık. Şubat'ta 4'te 3'ü dolmuştu fuarın. İşte şu sıralarda da neredeyse %99'u doldu. Böyle Çok minik 9 metrekarelik, 12 metrekarelik birkaç tane alanımız var. O da sevdiğimiz, tanıdığımız firmalarımız var. Rezerv tuttuğumuz yerler var. Bunun için de kahve sektörüne çok teşekkür ediyoruz. İlgisinden dolayı, alakasından dolayı. Hiçbir zaman için ilgilerini, alakalarını Coffex'ten çekmediler. Biz de onların sayesinde zaten onların ticaret ve oyun alanları. Yani biz sadece organizatörüz. Ben hep söylediğim bir şey var. Coffex sizin. Sizler olmazsanız o bomboş salonda bir şey söylememizin hiçbir anlamı yok. Coffex bizim oraya katılan ticari markalarımızın. Onlar oraya hazırlanıyorlar, yeniliklerini getiriyorlar, konuşmacılarını getiriyorlar, workshoplarını yapıyorlar. Sadece biz o konuyla birlikte bir aracıyız ve aynı zamanda organizasyonun bir parçasıyız. Gerçekten takım oyunu. Yani oturup nasıl sizle Cafemarkt'la geliyoruz, burada toplantılar yapıyoruz, ne yapacağız, konferansta neler konuşulacak, ne yapacağız, neler yapacağız. Bütün oraya katılan 170-180 firmayla çoğuyla bunları konuşuyoruz. Orada işte nasıl hazırlanacağız, ne yapacağız, işte workshoplarda yeni neler getireceğiz, bunları nasıl lanse edeceğiz. Sürekli bu Kasım, Aralık, Ocak, Şubat 3-4 aydır biz bunun beyin alışverişi içindeyiz. Arka planda mutfağı aslında bu öyle kolay değil. Hepsiyle tek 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 neler yapılacak, insanlara ne sunacağız. Yani aslında bir tiyatro sahnesi gibi orası ya. Gelen ziyaretçileri doyurmanız ve leziz bir şeyler vermeniz gerekiyor. Orayı öyle hazırlıyoruz. Profesyonel ziyaretçi sonuçta Anadolu'nun her yerinden veya dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen ziyaretçiler de orada bir şey görmek istiyorlar. Yenilik görmek istiyorlar. Ticari bir toplantı yapmak istiyorlar. Gerekirse B2B toplantılarını yapmak istiyorlar. Bunların hepsinin altyapılarını orada hazırlıyoruz.
Peki 2025 Coffex'e kimler katılıyor? Kimler gelip Coffex fuarını ziyaret etmeli? Yani biz aslında kimlere hitap ediyoruz bu sene fuarı? Gerçi her sene belli zaten. Katılımcılar hangi sektörden geliyor? Ve ziyaretçi olarak da bizim hedef kitlemiz Coffex'te bu sene kimler? Yeniliklerimiz neler burada?
Ziyaretçi kitlesine aslında ben başından beri söylediğim bir şey var. Bu bir fuar. Fuar kelimesi sektördeki bazı kahve oyuncularını korkutuyor fuar kelimesi. Ya biz nihai tüketiciye hitap ediyoruz. Şimdi burada söylemek istediğim en önemli vurgulardan biri şu. Fuarlar ikiye ayrılır. Bir tanesi show business fuarlardır. İşte bot show, tekne fuarları gibi, otomobil fuarları gibi, motosiklet fuarları gibi. Kahve de bunun bir parçası. Bu da bir show business. Bir de böyle ağır endüstriyel fuarlar vardır. Yani kendi içinde makine fuarları gibi işte, tekstil fuarı gibi. Bunlar nihai tüketiciyle çok işi olmayan fuarlardır. O tarz fuarlar. Ama show business fuarların kopmaz bir parçası nihai tüketicidir. Sonuçta bir otomobil fuarı yapıldığı zaman otomobili direkt nihai tüketiciye sunarlar ki beğenilsin. İşte onun için en son model arabalar gelir, insanlar içine biner, çıkar, bakar, eller koklar. Orada bir karar verir ya şu marka da şöyleymiş, bu marka da böyleymiş, ben gideyim bunu alayım. Veya gelir fuarda anlaşmasını, sözleşmesini yapar, bir kaporosunu yatırır, arabasını ayırtır falan filan. Kahve de aynı şekilde. Şimdi kahvenin onlarla aynı olmasının parçalarından 3 tane büyük nedenini anlatacağım. Bir tanesi sokaktan geçen herkesi ilgilendiren bir şey kahve. Herkes kahve içiyor. Bu bir.
Evet.
Yani nihai tüketiciyi yok diyenlere cevap vermek istiyorum. İki, bazı bilet firmalarıyla orada bilet satıyoruz. Kime satıyoruz bu biletleri? Nihai tüketiciye satıyoruz. Profesyonele ne veriyoruz? Firmalar vasıtasıyla zaten davetiyeler gidiyor. Anadolu'nun çeşitli yerlerinden bize gelmek isteyenler bizle irtibat kurup davetiyelerini bize o profesyonel ziyaretçilere Gönderiyoruz. O profesyonel ziyaretçi hiçbir yerden davetiye bulamadıysa ve elde edemediyse kapıya geldiğinde kart vizitini bırakıp bir form doldurup içeriye girebiliyor. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Hem B2B hem de B2C, yani hem profesyoneli hem de nihai tüketiciyi bir araya getiren bir fuar demek oluyor. Bizde ne var? Fuarlarda koca koca sahneler, rock konserleri yok. Biz tamamen oraya gelen ziyaretçinin konuya fokus olmasını istiyoruz. En önemli nokta o. Konsere değil, bize fokus olsunlar, sektöre fokus olsunlar, konuya fokus olsunlar. Ne yapıyor nihai tüketici kapıdan içeri girdiğinde? Efendim Türk kahvesi ise ilgisi Türk kahvesiyle ilgili standlara gidiyor, tadıyor. Dünyanın çeşitli noktalarından gelen diğer kahveleri tadıyor. Belki bunu sokakta yürürken, bir yerden bir yere giderken rastlayamayacağı şekilde orada bütün hepsini denemiş oluyor. Aa diyor işte şu ülkenin şu orijinin kahvesi de çok güzelmiş. Bu blend de güzelmiş. Bunları da tadıyor. Bunlarla ilgili bilgi alıyor. Profesyonel de bir kafe shop'u olan veya herhangi bir restoranı, yiyecek içecekle ilgili bir mekan olan insanlar da oraya gelerek orada çeşitli ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Kafe shop'u olmayıp da böyle bir işe yatırım yapmayı düşünen insanlar gelip orada bir network, bir bilgi alıyorlar. Belki kafalarındaki düşünceleri değişiyor. Malzeme bilgisi alıyorlar. Farklı makine bilgileri alıyorlar. Tasarım, mimari bilgiler alıyorlar. Konferanslara katılıp nasıl bir su kullanacağını. Mesela bu sene çok güzel suyla ilgili bir şeyimiz var. Buzu da kattık bu sene mesela. Su ve buzun önemi diye bir konferansta konumuz olacak. Buzlu ve soğuk kahve trendleri çok yükselmeye başladı. Orada doğru buz kullanımı, o konuda ihtisas yapmış ve bilgili olan bir konuşmacımız orada MacFilter'la beraber, sponsorumuzla beraber bir konuşmacı olacak. Oraya gelen insanların profilini 3 aşağı 5 yukarı anlatabildiğimi zannediyorum. Buradaki ayrımı yıllardır işte siz fuarsınız, nihai tüketici gelmiyormuş. Yok öyle bir şey. Benim %75 ziyaretçim nihai tüketici. %25 profesyonel. Çünkü yani ne yaparsanız yapın sadece profesyonel şey yaptığınız zaman fuar bomboş görünür zaten. Profesyonel belli bir kitle. O kitle zaten geliyor gidiyor. O kitle network için de geliyor gidiyor. Yıllarca göremediği insanları geliyor görüyor ama o 3 günün 4 günün ağırlıklı ziyaretçisi nihai tüketici zaten.
O zaman fuarımıza güzel kahveler tatmak isteyen ev kullanıcıları, nihayet tüketiciler, makine almayı düşünen,
Özellikle home barista, otomatik ev tipi ve ofis tipi makineler bu sene trend. Ben ofisime hangi makineyi almak istiyorum? Ben evime nasıl bir makine almalıyım? Evde nasıl kullanmalıyım? Çok güzel bir workshop alanımız olacak. Home Barista Deneyim Merkezi diye bir workshop alanı yapıyoruz. Burada önemli markalar makinalarını halka açacaklar ve onlara deneyimlettirecekler. Onlara o makinenin kahvelerini tattırıp o makinalarla neler yapabileceklerini nihai tüketiciler evine almak, ofisine almak isteyen insanlarla o bölgede buluşacaklar. Böyle bir alanımız olacak.
o çok değerli. Bundan da haberim vardı aslında. Home Barista bölümü çok önemli. Belli markalara bir fokuslandı şu anda. Hep o markalar üzerinden dönüyor ama Çok değerli başka markalar da var.
Evet. Evet, o yelpazeyi büyüteceğiz işte fuarda.
Aynen öyle. Fuarda o yelpaze çok güzel genişleyecek.
Yerli markalarımız da o oyuna girdiler. O oyunun bir parçası oldular. Güzel de makineler yaptılar.
Güzel makineler yaptı.
Çok güzel makineler yaptılar. Hepsi fuardalar.
Bunun dışında da kafe açmak istiyorum, pastane açmak istiyorum, patiseri vesaire. O zaten
Ona da gelecekler. Oradaki malzeme ve bilgi birikimini orada birazcık kendilerine daha fazla edinecekler.
çok iyi. Aynı zamanda konferanslarımızla da hem ev kullanıcılar daha sonra nihai tüketici hem de profesyonelleri su ve buz mesela. Yani müthiş bir konferans bu. Özellikle buz tarafına değinmiş olmamız çok iyi oldu. Çünkü envai çeşit buz makinesi var ama hangisinin hangi içecekte nasıl kullanılması gerektiğini anlatamadık.
Envai çeşit buz makinemiz olduğu gibi. Envai çeşit buz makinemiz olduğu gibi bir de sanayi tipi buzlar var. En sıkıntılı tarafı yani bu torba buzlar.
Evet.
Onların da şeyini anlatacağız orada işte niye sıkıntılı, ne yapılır, yani seçici olurken neleri seçmeniz, evde doğru buz yapmanız, bir makine aldınız evinize, soğuk kahve yapacaksınız, doğru buzu nasıl yaparsınız?
Aynen öyle.
Onları da anlatacağız. Hatta bunları farklı içeceklerde de kullanabiliyorlar artık. Yani herkes buzu farklı içeceklerde de kullanıyor. O da önemli bir konu.
Hem işletmeler yani hem nihai kullanıcılar buza kadar hatta ineceğimiz kadar, inceleyeceğimiz kadar gelip orada konferansta da bilgilenebilir.
Konferansta farklı bir konu da kahveli kokteyller neler olabilir? Biraz da farklı keyifler üzerine, yani kahveyle birlikte olabilecek farklı keyifler üzerine bir humidor sohbetleri gibi sohbetler yapacağız. Kahveyle eşleşen, keyif alan, mesela çok önemli bir şeyimiz var. Tekne keyifleri diye bir bölümümüz var orada. Teknede hangi kahve içilir, nasıl içilir, neler tercih edilir, yanında neler şey yapar. Çok güzel tekne sohbetleri de yapacağız. Aslında biz konferans konusunu Cafemarkt'la beraber biraz değiştirmek istiyoruz. Konferans alışkanlıklarını kahve sektörünün. Öğretici kısmı eyvallah, o duracak. Onda bir sıkıntı yok. Ama onun keyifli kısımlarına konferanslarda değerli konuklarla değinmek istiyoruz. İnsanlar bu kahveyi içerken daha fazla keyif alsınlar. Aslında kahve öyle oturup da lık diye içilip de bir kenara konulacak bir içecek değil. Arkasında ciddi bir hikaye var. Ciddi bir zahmet var. Tarlasından fincanına varana kadar ciddi bir hikayesi var.
Ciddi bir hikayesi var orada tabii ki.
Şimdi bu tarladan fincana hikayeler çok anlatıldı. Sağ olsun sevgili Cenk Girginoğlu da yıllarca anlattı, bilgilerini paylaştı bu konuda. Ama biz bunun artık o tarafıyla tamam farklı şeylerde o prosesleri parçalayarak anlatmaya devam edeceğiz konferanslarda ama biz bunun keyifli taraflarını da, insanların artık keyif alacağı tarafları da viskideki gibi aman alalım fıçılayalım, tam bunun bir prosesi var ama bunun bir içim keyfi var, farklı bir keyfi de var. Kahvenin de o içim keyfini bir anlatalım. Değerli tarafını da anlatalım.
Miksoloji kısmına biraz da gireceğiz orada. Neler, neler yapılabilir.
Miksoloji kısmına da gireceğiz. Aslında şuruplarla ilgili böyle bir şeyimiz var. Miksoloji kısmımız da var. Kahve ve şuruplar ve onun yanındaki eşlikçiler. Masterclass eğitimimiz var. İlk defa yapacağız masterclass eğitimini. Masterclass eğitimlerimizin bir tanesini kahve kavurmada yapacağız. Değerli bir kahve kavurma markasıyla, kahve kavurma makinesi üreten iki tane markayla bir masterclass eğitimi, cidden katılanlar sertifikalarını alıp gidecekler o fuardan. Bir de farklı bir konuda masterclass eğitimi yapacağız. Bu arada ilk defa başlatacağımız ve bundan sonra devam edecek sadece 3 dalda, her sene 3 dalda Medex ödülleri vereceğiz her yıl.
Bu sene ona başlatacağız. Hazırlıklarını yapıyoruz. Bitmek üzere. 3 dalda da ödül vereceğiz.
Şimdi yeniliklerin bir kısmından bahsettik, bir kısmı sürpriz zaten zamanla sosyal medyadan. Bunları paylaşacağız ama bu sene her seneden daha farklı olacağı ve zaten Coffex'in yıllardır yaptığı gibi üstüne koyarak devam ettiği bir gerçek. Peki bu üstüne koyarak 7 seferde devam ediyoruz. Bu fuarların geleceği Türkiye'de Coffex ve diğer fuarlar fark etmek isterim ama özellikle Coffex nereye doğru gidecek? Yani bizim burada beklentimiz, ilerleyeceğimiz nokta, hedefimiz neresi?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz fuarın içine bir sürü şey entegre ettik. Bunu nereden aldık? Yurt dışından baktık, gittik. Çok 12 tane fuara gittik yurt dışında kahveyle ilgili. Bunların içine entegre ettik. Mesela en önemli partnerlerimizden bir tanesi Roaster Community. Roaster Community'nin bu nitelikli kahvecilerin aldığı standlar Roaster Community alanı içerisinde ve Roaster Community içinde yaptığı etkinlikler. İşte bu sene vegan sütle yapılacak latte art yarışmaları falan filan gibi değişik aktivite dizisi diyelim. Sağ olsun Ayşen Hanım bununla ilgili çok kafa patlatıyor. Bunu niye anlattım? Fuarların içine böyle bazı hem ikonik hem de yenilikleri monte ederek fuarı büyüteceğiz. Yani bugün işte çikolata atölyelerine girdik yavaş yavaş. Bir takım çikolata atölye, bir takım patiseri atölyeleri ufak ama böyle çok büyük değil. Patiseri sektörü gibi değil. Sadece ufak ufak monte ederek kahvenin alanını daha büyütmek istiyoruz. Bu keyif alanını daha büyütmek istiyoruz. 4 firma patiseriden, 3 firma çikolatadan her sene yaparak biraz daha alanını büyütmüş olacağız. Yani bir çikolata fuarı olmayacak, bir patiseri fuarı değil orası.
Ama bu çikolata işi çok büyüdü zaten patiseri.
Kahve ama büyüyecek.
Yani kahvenin olduğu yerde artık biraz çikolata ve biraz pastane ürünleri var zaten.
Evet. Aynen. Aynen var. Biz de biraz onlardan işte fuarın içine böyle şey yapıp gelen ziyaretçiler de onunla ilgili niş olarak o sektörlerle ilgili orada şeyler bulsunlar. İşte dünyada birçok festival yapılıyor. Kahveyle ilgili şey, bu değişmez bir parçası. Nihai tüketicinin bir orası eğlence ve keyif alanı. Hem işin hem nihai tüketicinin birlikte bir şey deneyimleyeceği tek nokta fuarlar. Başka bunun şey yok, izahı yok.
Yer yok, evet.
Dünyaca ispatlanmış işte fuarcılığın Kabe'si dediğimiz Almanya'da da bunun en büyük örnekleri var. Biz bunları daha da büyüterek Türkiye'de hem içinin konferansını hem etkinliklerini hem de bu dediğim birliktelikleri, Roaster Community gibi birliktelikleri büyüterek fuarı farklı bir konumda daha büyük bir oyun alanı haline getirmeye çalışacağız. Hem de insanların yılda bir kere beklediği, gidip bütün yenilikleri orada görebilecekleri, orada farklı etkinliklere katılabilecekleri ve nihai tüketicinin de kahve kültürünü daha üst seviyelere taşıyacak, daha geniş seviyelere taşıyacak bir platformun hedefi içerisindeyiz. Gittikçe de 2023 itibariyle de gittikçe de bu üstüne katıla kata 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 gidiyor. İşte Focus Country diye bir şey çıkardık mesela kaç sene evvel. 2020'de başladık ona. Hatta 2019'da başladık. Peru ile başladı. Şimdi bu sene de Hindistan. Focus Country olan ülkeler bu 3-4 seneden sonra son 3 yıldır daha ciddi bakıyorlar bu işe ve bu sene Hindistan Focus Country ülkemiz. Hindistan'dan birçok roaster geliyor. Bir standta yer alacaklar. Çok büyük bir alanda olacak Hindistan. Kahve çekirdekleriyle ilgili bir sürü aktivite olacak orada. Bu neye yararlı? Yeşil çekirdek ticaretlerinin birebir gelip orada Hintli roasterlarla bir B2B toplantı yapma şansına da sahip olacaklar. Belki sipariş verecekler, belki kahve gamlarını genişletecekler. Buna çok büyük faydası olacak. Direkt toprakla, yani üreticiyle orada toplantı yapabilecekler. Yarın bugün Afrika ülkeleri olsun, Güney Amerika ülkeleri olsun, üreticilerle Türkiye'de onları bir araya getirmeye çalışıyorum.
Aslında globalleşiyor. Benim sormaya varmaya çalıştığım nokta aslında globalleşme.
Evet, mevzu globalleşiyor. Aynen öyle.
Aynı biçimde Avrupa'dan da gelen var. Avrupa'dan gelip Türkiye üzerine bu yıllarda zaten Türkiye'nin malum jeopolitik konusuyla alakalı Avrupa ve güney tarafımızı Türkiye'de bir buluşturma olayı var ki zaten sosyal medyadan da paylaşıldı.
Tabii.
Dünya ünlü kahve zincirleri de bu sene Coffex'te zaten. Türkiye'nin de ünlü kahve zincirleri de Coffex'te bu sene yer alıyorlar.
Var. Var, yer alacaklar. Evet, onlar da kendilerini farklı yenilik kahveleriyle, konuştuk onlarla da, yeni kahveleriyle orada tadım yapacaklar. Gelenlere tattıracaklar farklı şeylerini. Bizim için de çok önemli bir şey. Heyecanlanıyoruz onları da orada görmekten. Ziyaretçimiz de heyecanlanıyor.
Evet, çok iyi. Bu söyleşimizde 2025 en azından bu kadar.
Evet.
Geri kalanı fuarda geri kalanı zaten ayaküstü yapıyoruz, gösteriyoruz.
Fuarda yaparız. Yapacağız zaten bol bol.
Herkesi Coffex 2025 İstanbul Kahve Fuarı'na bekliyoruz. 9-11 Mayıs'ta Lütfi Kırdar'da gerçekleşecek.
Evet, ben de Cafemarkt'a çok teşekkür ediyorum. 3 senedir birlikteliğimiz ve Cafemarkt'ın Coffex'e kattığı değerlerden dolayı.
Çok teşekkürler. Yine konuşmalarda, konferanslarda yerimizi alacağız. Orada çok güzel etkinlikler yapacağız. Çok teşekkür ederiz Niyazi Bey bu sene.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar geldiniz buraya.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
2026'da görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bu söyleşimiz de buraya kadardı.
Sağ olun.
Niyazi Bey'e buraya kadar geldiği için tekrar teşekkür ediyoruz. 2026 Coffex öncesi söyleşimiz en azından buraya kadar ama bu seneki Coffex'e kadar da paylaşımlarımızı sosyal medyadan takip edin diyelim ve burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.